Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve arkadaşlar bu gibi oyunları oynamamı istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu bu seri ay kupa kasma serisine devam ediyoruz ve görev yapıyorum. Görev yapıyorum arkadaşlar. Sesi biraz kısayım. Arkadaşlar sesi kıstım. Şimdi öldü. Alırız alırız alacağız. Arkadaşlar bu maç almalıyız. Görevi tamamlamak için üçü birden de alıyor. Adamsanız tek tek gelin. Adamsanız tek tek gelin. Ana adam, adama bak. Aa, buraya koydum ki mayınımı. Burada koydum mayınımı. Bekliyorum. Aa, bizim takım yalnız güzel çıktı ha. Güzel. Bunu öldür. Bunu öldür. Bunu öldür. Hayır. Abi ben niye ölüyorum ya? Neyse bizim işimiz şu an görevimiz hasar vermek. Neyse orada benim mayınım var. Abi ya bu nedir ya? Bu nedir be? Bu nedir reis? Reis vursana şuna. Reis reis reis. Ben senin arkandayım. Vur şuna vur şuna. Şu emze uyuz oldum. Hadi abi hadi abi. Gir şuna gir şuna. Abi şu an. Hadi hadi. Aferin aferin. Hayır hayır hayır. Oh. Oh kurtardım kurtardım. Kurtardım. Oradan da gelsin oradan da gelsin ona. Abi ne yapıyorsun? Oh. Aldık aldık maçı aldık. Aldık maçı. Oh, aldık maçı aldık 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 maçı aldık. Kesinlikle aldık maçı ve kazandık arkadaşlar. Ve aldığımıza çok sevindim. Oo çok az kalmış görevi tamamlamamız, tamamlamamıza. Hadi bir kere daha. İlk maçımızda win aldık. Arkadaşlar bu video hem görev hem de kupa kasma olacak. Hadi bakalım. Abi şu yıldıza gerek yok. Adamları öldürün yeter. Aferin be aslan. Aslan aslan kral. Vur şuna. Gel bakayım.
Öldürün şunu. Abi helal ya. Helal. Süpersiniz abi. Adamsınız. Adam benim üzerime zıplayacak. Adamsınız. Adam kralsınız kral. Hadi öldürürsün onu. Aferin be. Oraya şey attım. Oraya değecekler illaki. Evet. Eyvah öldüm. A, toparlarız toparlarız. Hızlı toparlarız. Şurada Crow var. Al, alayım onu. Hadi hadi hadi. İlla ki orada mayın var. Aldık aldım. Ama o da beni aldı. Kaçma. Abi şey yapsana. Aksesuar kullan. Uf. Şuraya. Aldım. Aldım seni. Hadi aldım seni. Uy süper. Süper. Ay easy easy. Abi şu an easy. Easy. Süper mis mis. Şu an her şey mis. Hadi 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 arkadaşlar hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Böyle de kaybetmek olmaz ya. Hakikat ya. Ama görevi tamamladık değil mi? Aa, görevi tamamlayamamışız. <clears throat> Nasıl yani görevi tamamlayamadık mı? Bu nedir ya? Adamlar fake attı bize. Neyse. Herhalde kazanmamız gerekiyormuş. Hadi bakalım. Şuradan yapıştır şuna, yapıştır şuna. Easy. İki kişi aldım. Şunu, şunu da götür, şunu da götür. Götürdüm ben onu. Gel buraya. Kaçın, kaçın, kaçın. Aferin, aferin, aferin. Easy be. Al kralsınız be. Önceki takımda ben biraz salaklık yaptım galiba. Tam göremedim. Hadi. Abi siz kral kralsınız ya. Böyle oynayış görmedim ben hayatımda. Anam bomba yağdı üstüme. Tik ölme. Tik, tik ölme. Tik, tik ölme. Hadi hadi şuna öldür öldür hadi. Aldık be. Aa süper ya.
Abi gene öldük. Hadi gene öldük. Hadi gene öldük. Abi atlama sen tek başına hiçbir yere. Bak öleceğiz gideceğiz. Ah, hadi. Yapabilirdin. Hadi yapabilirsin. Kaç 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 kaç. Bu nedir ya? Hayır hayır. Ah, gömdü. Adam çok kötü gömdü. Yalnız mayınlarımla ben de ona çok kötü gömmüşüm. Hadi son bir kişi. Adam, adamsın, adamsın. Hadi. Ben adamım. Ben adamım. Bunu alırsam ben adamım. O Brock'u da alamayacağım ben ya. Hayır, hayır, aldık, aldık hadi. Abi. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Büyük kutumuzu açalım arkadaşlar. İçinden ne çıkacak bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. Genelde çıkardı. Arkadaşlar şimdi Spike'la tek hesaplaşma oynayacağız. Hayır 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 hayır. Oh, iyi kurtardık ha. Adam gebertiyordu bizi yoksa. Gel lan buraya. Aldık. Süper. Easy. Çok güzel. Şu an Spike Show yapıyorum. Ems, A V'mize dikkat edelim. Hayır, hayır, hayır. Sadece yükü almaktı derdim abi. Abi sadece yükü alacaktım. Abi sadece yükü alacaktım abi. Abi abi abi. Abi sadece yükü alacaktım, yükü.
Hadi abi, hadi abi. Şu emzi alalım. Hadi. Abi ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Hadi hadi. Al şu bul ölmeli. Şu bul bizde. Şu bul bizde. Bul, bul kardeş öl. Bul, bul kardeş öl. Heyecandan ne dediğimi bile şaşırdım. Öldün sen. Öldün. Yoksun sen. Ben de şuradan ateş. Piper kendine çok güveniyor. Ben hiç güvenmiyorum. Oh. Ah, arkadaşlar zaten Piper'ın kazanacağı belliydi. sekiz kupamızı alalım. Güzel bir oyundu. Evet, on altı bin kupa olduk. Şimdiki oyunumu Brock'la yapmak istiyorum. Hadi bakalım yapalım. Hadi bakalım şu kutuyu kıralım. Hadi bakalım. Ana. Hadi. Hadi yürü. Yürü. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, diğer videolarda arkadaşlar izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı like atıp izleyebilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir anket açacağım. Minecraft mı oynayayım yoksa e, Roblox mu yoksa diğer bölüm Brawl Stars mı oynayayım? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Şimdilik hoşçakalın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.